Herkese günaydın arkadaşlar. Uzun zamandır sabah rutin vlog videosu çekmiyordum. Eski evimdeyim. Salih ablanız İstanbul'da. Çocuklar ben de üçü de. Şimdi onları kahvaltıya dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Hep beraber kahvaltı yapacağız. Yeni kalktık arkadaşlar. Gidiyor muyuz?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Biz sizlerle yemek yemeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kahvaltıya gidiyoruz.
Ben mi yedim baba?
Sudenaz da var ama gözükmeyecek arkadaşlar. O da yanımızda. Hep beraber gidiyoruz. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktık. Sokaklardayız. Sudenaz önde arkadaşlar. Kahvaltıya gidiyoruz hep beraber. Falan güzel mi?
Güzel.
Sude, normal kahvaltı mı, poğaça açma mı? Sude söylemiyor. Açma poğaçaya gidiyoruz arkadaşlar hep beraber. Ne yiyeceğiz? Çorba mı? Çorba yok.
Ya bu böyle şey gidelim.
Börekçiye gidiyoruz arkadaşlar. Betül, sonra nereye gidelim?
Sonra reklamlara gidelim.
Evet, günlük rutinimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simitçiye geldik. Çocuklar simit, poğaça falan yiyecekler arkadaşlar. Ondan sonra da bakalım nerelere gideceğiz. Haydi bakalım gidiyoruz.
Evet.
Betül, sana bir soru soracağım. Bilebilecek misin? Sorayım mı? Ha, aferin. Aferin sana ya. Aferin sana. Neler öğrenmiş. Aferin sana. Sana şimdi bir hayvan sesi çıkaracağım. Hangi hayvana ait olduğunu bileceksin, tamam mı?
Kedi. Köpek.
Ne?
Ördek.
Ördek mi?
Evet.
Yok.
Kız.
Mü.
İnek.
Me. Me.
İnek.
İnek değil, me. Me. Hadi.
Oyun.
Ayı.
Ne ayısı? Me.
Ben yapayım.
Ben soracağım ben.
Me. Me. <laughs> Tamam, bitti.
Geç.
Dur bir tane daha sorayım. Bir tane daha. Hayır. Beş tane sormuş olacağım.
Ayı. Yılan.
Aha bildi, dört. Beşte dört. Polat. Beş tane araba markası say bana. Beş tane araba markası.
Dacia, B M W, Ferrari, Lamborghini, Fiat.
Evet. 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 Tamam. O zaman bana beş tane futbolcu.
Abubakar, Cenk Tosun, Quaresma, Icardi, Kerem Aktürkoğlu.
Ulan hep Galatasaray ya. Bu nasıl bir insan ya? Beşiktaş'ı git hep Galatasarayları sayıyor ya.
Yo, Quaresma Beşiktaşlı, Abubakar Beşiktaşlı.
Hadi sıra Betül'de. Betül, soru soruyorum. İnsanlar neresinden koku alır? Ha, ama
Baba öyle, öyle olsun öyle.
tamam.
Sevmek de olsun.
Ama bilemez ki.
Tamam, hayır sen söyle bana bak.
Ha olur ya, sevmek de olsun.
Hayır bana bak. İnsanlar neresinden koku alır? Burnundan mı?
Hı.
Tamam. Peki nereden duyuyorsun? Aferin, ikide iki. Peki insanları nereden görüyorsun? Üç. Peki yemek yeme yeri neresi?
Seni sonra dedi ki bu, bu dedi. <laughs>
Peki tat, tat alma duygun neresi?
Bu dedi.
Ne aldın?
Bunu aldım.
O ne?
Kelebek.
Kelebek. Sen ne olacaksın? Peri mi olacaksın?
Hı hı.
Arkadaşlar Betül peri olacak. Şimdi Betül'e bir de bir, bir kıyafet alalım. Ondan sonra giydirelim. Hadi bakalım.
Baba bundan da bir Bunlar ne?
Tamam. Tamam hadi gidelim bir sana peri alalım hadi. Şey elbise alalım hadi. Arkadaşlar Betül şimdi mağazaya giriyor. Sude şimdi ona bir elbise beğenecek. Aa Sude bak şu mor iyi değil mi? Ona uymaz mı? Evet arkadaşlar birazdan Betül'ü giydiriyorlar. Betül giydikten sonra peri gibi olacak. Bakalım Betül nasıl olacak? Beraber izliyoruz arkadaşlar. Ayrılmayın. Günlük vlogumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar Betül geliyor. Evet Betül hadi. Haydi dön bakayım. Aa sen peri mi oldun?
Ben gibi.
Hı.
Hadi o zaman abini yok et.
Bakın bakın.
Aa Polat yok. Ne yaptın Polat'ı?
Yok yok.
Yok mu ettin?
Evet.
Sen artık iyilik perisi misin?
Evet.
Güzel oldu mu?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Hadi nereye gidiyoruz? İyilik yapmaya.
Evet.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar Polat da giydirdik. Ay tarz oldu.
Bak sen de burada ben hani futbol kursuna gidiyorum ya.
Heh.
Uzun çorap var mıdır buraya kadar gelen?
Yok. Hip hopçı tarzı oldu bak. Hip hop tarzı oldu evet güzel.
Hop kitap.
Hadi Polat da giydirdik arkadaşlar. Alışverişimizi de yaptık. Şimdi biraz da gezme turu yapıyoruz.
Şimdi
Suudi'ye de aldık arkadaşlar. Çocukları giydirdik. Betül ne güzel oldun sen öyle ya. Değil mi? Güzel oldun mu?
Evet.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz mu Sude PlayStation? Can mı?
Baba.
Nereye gidelim?
o internet kafaya gidelim resmine şey gideceğiz. Değil mi?
Şeyde.
He? Tamam orada biraz eğlenelim hadi arkadaşlar. Biraz orada eğleniyoruz. Arkadaşlar şimdi Sudenaz vuruyor. Bakalım rekoru kim yapacak? Sudenaz bin yüz altmış dört. Şimdi şey vuruyor, Polat vuruyor. Geçebilir mi arkadaşlar sizce? Bence geçemez. Polat vuruyor.
Kaç kaç kaçı geçeceğim?
bin yüz altmış sekizi geç. Oha! Sude bu sefer bin beş yüz, bin üç yüz elli. bin üç yüz elli sıra bende. Evet arkadaşlar şimdi ben vuruyorum. Yaklaştı. Yaklaştı. iki bin iki yüz yirmi üç.
Daha var mı baba? Daha var mı?
Üstüne doğru vur. Sert. Üstüne doğru vur.
Şu.
Oha değil, hayır şuraya. Vur.
Kafa atayım mı?
At. Geçti artık zaten. Daha işlemez. Bak. Geçemiyorsun işte. Buraları geçemiyorsun.
Ya nasıl geçemiyorum?
Vur işte. İp, it. Vur.
Beş ne ya?
Arkadaşlar son vuruş yapıyorum. iki bin yetmiş. Temizden iki bin üç yüz yapmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki sen burada ne yapıyorsun? Niye oturuyorsun burada?
Çünkü Allah.
Sen burada herkesi yok mu ediyorsun?
Hı.
İyilik perisi misin sen?
Evet.
Aferin. Aferin sana. Evet arkadaşlar şu an PlayStation oynuyoruz. Polat'la Sude kapışıyor. Polat bir sıfır önde arkadaşlar. Sude Beşiktaşlı. Hadi. Hadi. Aslanım benim be.
Pas çarpıydı değil mi?
Sonra ben oynayacağım arkadaşlar. Bas oğlum üçgeni görsün. Fol. Polat niye fol yapıyorsun Polat?
Ya bir şey diyeceğim. O bana böyle bir hakem bir şey demiyor bana diyor. Arkadaşlar pas verecektim, foul yapacaktım, kendi kaleme attım hakem izleyin.
Arkadaşlar.
Polat kendi kalesine attı, bir bir oldu. Beşiktaş bir bir oldu.
Ortaya bas.
bir bir oldu.
Icardi.
Çok heyecanlı dakikalar. Çok heyecanlı dakikalar. Vur. Oo, Aboubakar. Ver pasını.
Penaltı.
He, aha gol.
Penaltı deme.
Serbest vuruş arkadaşlar. Şimdi ben kullanayım mı? Bitir.
Baba bak vuracak bir de.
Haydi arkadaşlar. Atacak mı? Biraz daha çek. Hayır, kaleciye gider öyle. Çek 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 çek. Heh, tamam. Ya biraz daha sol. Biraz daha. Ters. Of, çok bastı ya. Basmasa goldü. Arkadaşlar kaçan pozisyona bakar mısınız? Bak kaçan pozisyona bakar mısınız arkadaşlar ya? Bu nasıl bir <laughs> pozisyondur?
Ben at, at. Penaltı yap. Yapmadı. Lan.
Gittik kendi kalesine attı.
Hayır ya.
Arkadaşlar iki bir oldu. iki bir önde. Diğer maç iki bir Sude kazanmıştı. Şimdi yine Sude önde.
Kaleci Muslera.
Dışarıda.
Yanlış vurdu. Lan.
Attı.
Ama hiç dokunmadı.
Sudenaz iki sıfır yaptı. İkinci maçında kazanıyor. Arkadaşlar şimdi Polat penaltı kullanıyor. Sudenaz iki bir atmıştı. Bakalım Polat atabilecek mi? Neymar vurdu.
Gol! Yes!
iki bir.
Yes!
iki bir. Bu maçın skoru ne olacak arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar Sude ile Polat kapışıyor. Sude bir sıfır önde.
Kendi kalesine at.
bir bir oldu. Evet devam ediyor. Güzel kapışma. Arkadaşlar Langır'da oynayan var mı aranızda? Hiç oynadınız mı?
Vur or ortaya açtı kale.
Maviler Sude, kırmızılar Polat. Gol. bir bir.
Gol!
iki bir Polat önde.
Gol!
iki iki oldu. Sudenaz iki, Polat iki. üç iki Sudenaz önde. Mükemmel kapışma arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Az daha giriyordu. Kıyasıya kapışma. Gole mi gidiyor? Gole mi gidiyor? Polat beceremiyor. Biraz daha hızlı. Bir gol daha. Girecek girecek goller. Polat çok yavaşsın ya. Aha. üç üç kendi kalesine.
Gol!
Evet arkadaşlar şimdi A yüz bire geldik. Bunları görmüşler. Kurbağa ve top yapalama ve maç arkadaşlar. Şimdi evde oynayacağız arkadaşlar. Günlük videomuz böyle devam ediyor. Ne aldık? Kurbağa ve onu aldık arkadaşlar. Gel buraya gel. Şimdi evde bunları oynayacağız arkadaşlar. Oynayışını çekeceğiz. Evet arkadaşlar günlük vlogumuz devam ediyor. Şimdi eve gidiyoruz. Evde oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçiyor arkadaşlar. Evde devam edeceğiz. Ay, videodan ayrılmayın. Nasıl oynayacaklar göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar günlük vlogumuzda sokakta gezdik, alışveriş yaptık, oyun oynadık. Şimdi eve geldik. Aldığımız oyuncakları oynayacağız. Tamam, önce futbol oynuyoruz arkadaşlar. Sonra kurbağa oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar aldığımız oyuncaklar Sudenaz ve Polat kapışıyor. Hadi Polat. Vur iki tane, iki elini birden. Sert basacaksın, sert. Heh. Yukarı çek ha. Hadi.
Sert sert. Arkadaş hiç tavsiye etmiyorum. Hiçbir işe de yaramıyor. Boş yere aldık.
Ben...
Böyle gol girmez ki hiç ya. Zaten ağzı kapalı, baksana gol girmez yani. Aha. Girdi. Girdi.
Hayır hayır bunun içine girecek.
Su... Hayır girdi, hayır oraya girecek olur mu? Kale orası. bir sıfır.
Ama bak çizgide değil.
Hayır çıkartamazsın ki onu zaten artık. Gol sayılır o. Vur sert vur. Vur. Aha. Aha. Girdi çıktı, gördün mü? Öyle olur.
Gol.
Girdi. Aha. Gol iki sıfır. iki sıfır Sude önde arkadaşlar. PlayStation'da da Sude yendi. Box'ta da yendi. Diğerinde de yendi. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bunu hiç tavsiye etmiyorum. Bence hiç almayın. Hiçbir işe yaramıyor. Vurdu. Sen de sert vur.
Gol.
Gol iki bir. iki bir oldu. iki bir oldu. Devam ediyor kıyasıya kapışma. Sert vurdu. Polat yukarı çek. Yukarı çek vur. Yukarı çek vur. Heh. Sürekli yukarı çek vur. Yukarı çek vur. Arkadaşlar tuşları bozuk çıktı. Acaba lastik var. Lastiği mi takacaksın ya? Arkadaşlar bayağı terledim. Bu oyun işe yaramaz. Şimdi diğer kurbağa oyununa geçiyoruz arkadaşlar. O zaman Betül de oynuyor. Kurbağa oyununa geçiyoruz. Şimdi yenisini yapıyoruz. Polat bırak.
Tamam.
Bakalım kim kazanacak.
Kavga et.
Ben mavi, Polat turuncu, sarı, Sude kırmızı.
Başla. Başla.
En çok kazanan, en çok topu toplayan alır.
Ya bana
Bas Betül bas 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 Betül bas. En sonunda sayısı elini çek, bassana.
Ama bozuldu.
Bitti. Şimdi herkes topunu saysın. <laughs> Herkes topunu saysın. Ay bırak arkadaşlar, ben kazandım. Tamam tamam sayıyoruz şimdi arkadaşlar. Kaç?
Üç.
Arkadaşlar sayıyoruz.
Oha Betül.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sudenaz'ın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç arkadaşlar. Sudenaz beni bir farklı yendi arkadaşlar.
Aa, ben
Evet arkadaşlar böyle eğlenmeye devam ediyoruz.
Son bir
Evet arkadaşlar bir günlük rutin videomuz burada sona erdi. Biz eğlenmeye devam ediyoruz. Kahvaltı yaptık, eğlendik, gezdik, alışveriş yaptık. Şimdi kendi aramızda oynamaya devam ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Peri kızı bay bay yap. Ben periyim de.
ben piliyim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.